Herkese selam titanlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir gizem ve teori videosuyla daha karşınızdayım. Çünkü arkadaşlar güncelleme artık bayağı bir yaklaştı. Bizlere önceki Brawl Talk'ta gelen her şey oyuna gelmiş mi ona bakacağız. Yeni Brawl Pass'imizin bitiş tarihine bakacağız. Önceki Brawl Talk'un yayınlanma tarihine bakacağız. Ve arkadaşlar teori de yapacağız. Yeni karakterimizin enderliği nasıl olabilir? Yeni karakterimiz hangi türden, hangi gruptan olabilir? Ve arkadaşlar yeni güncellemede neler gelebilir? Teması ne olabilir? Bunlardan da bahsedeceğiz arkadaşlar. Ve benim Supercell'den birkaç tane arzum olacak. Onları söyleyeceğim. İnşallah Supercell partnerlerinden bir tanesi bu videoyu izler yani. Neyse, nasıl bir video olduğunu video ortalarında falan da anlayacaksınız. Bu arada kupa neden 26.000'den düşük diye soracak olursanız, hatırlayacak olursanız arkadaşlar dünkü videoda bayağı bir kupa düşmüştük, çıldırmıştım yani. O videoyu bilmiyorsanız sağ üst kısımdaki kartı koyarım. Bir daha da hiç kasmadım yani arkadaşlar. Bu arada videomuza geçmeden önce daha fazla böyle teori, gizem, karışık videolar gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bu video arkadaşlar 1300 like gelirse çok sevinirim ve kanalımıza hala abone değilseniz de abone olabilirsiniz. O zaman hemen hızlı bir şekilde vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle en sonki Brawl Talk'u görüyorsunuz. En sonki Brawl Talk'ta bizlere ne gösterilmişti? Yeni karakter Albay Ruff. Daha sonra arkadaşlar Albay Ruff zaten geldi. Yeni Brawl Pass sezonumuz zaten geldi. Yeni arkadaşlar Karalus Spike, Uzay Boğası Bull, Pilot Colette, Şıklu tarzından bütün kostümler geldi. Ve şampiyonluk mücadelesinin bitmesine de arkadaşlar bir gün var. Ve arkadaşlar bizlere yeni aksesuarlar tanıtıldı. Bu aksesuarlardan Rosa'nın aksesuarı geldi. Nani'nin aksesuarı geldi. Ve bir sürü karakterin, Tara'nın aksesuarı geldi arkadaşlar. Ve şu anda oyuna gelmeyen aksesuar kaldı mı bilmiyorum. Muhtemelen iki tane daha aksesuar kalmış olabilir. Çünkü Twitter'da arkadaşlar oylama yapıyorlar. Oylamada kazanamayan aksesuarlar oyuna geliyor. Tick'in aksesuarı da geldi. Şu an ekranda gördüm, onu da söyleyeyim dedim. Dediğim gibi arkadaşlar aksesuarlar da oyuna geldi. Yani bizlere önceki Brawl Talk'ta sunulan her şey hemen hemen geldi. Bir de arkadaşlar önceki Brawl Talk'un yayınlanma tarihine baktığınız zaman ayın 23'ünde yayınlandığını görebilirsiniz. Yani Brawl Talk ayın 23'üne yayınlandığına göre ve bugün arkadaşlar ayın 21'i olduğuna göre ve Brawl Stars aylık güncellemeler yaptığına göre normal şartlar altında 2 gün sonra Brawl Talk'un gelmesi gerekiyor. Ama neden bizlere gizemli fotoğraflar paylaşmadılar arkadaşlar? Ya da neden böyle güncelleme, böyle habercisi olaraktan bir şeyler yapmadılar? Bilmiyorum. 2 gün sonra Brawl Talk'un tabii ben geleceğini söylemiyorum arkadaşlar. Ama daha pesimizin yarılanmasına daha var yani, o kadar da değil ama 35 gün 35 gün olarak ayırdığımız zaman arkadaşlar pesimizin yarılanmasına bakmadım videonun içinde ama 10 gün falan var, yaklaşık 10 gün falan var. Ama aylık güncellemeler olduğu için arkadaşlar ortalama olarak işte 2, 3, 4, 5 gün sonra Brawl Talk'un yayınlanması gerekiyor. Yani Brawl Talk her an yayınlanabilir. Brawl Talk'un saati akşam saatlerinde olacağını düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar bir açıklama yapmışlardı Supercell'in yetkililerinden bir tanesi.
Brawl Talk'u neden artık sabah yayınlamıyorsunuz, neden akşam geliyor diye Supercell yetkilileri de arkadaşlar demişti ki oyuncuların en çok aktif olduğu saati yakalamaya çalışıyoruz demişti. Bundan dolayı da arkadaşlar zaten baktığınız zaman bütün özel videolar, şarkılar falan filan hepsi saat 7'de yayınlanıyor. Brawl Talk'ta artık saati 7 arkadaşlar. Yani muhtemelen bir sonraki Brawl Talk'umuz saat 7 olacak ve benim düşüncem bu. Bence Brawl Talk bir hafta içinde gelecek arkadaşlar. Çünkü güncellemenin gelme süresi var. 2 günlük sneak peek süresi var. Dediğim gibi şimdilik tarihimiz burada kalsın. Güncellemelerde neler gelebilir? Şimdi bir de kısaca onlara bakalım. Şimdi ilk öncelikle arkadaşlar sizlere bahsettiğim aksesuarlara bakalım. Şu anda ben de şöyle bakayım da aklıma gelmeyen aksesuar varsa söyleyelim. Mesela arkadaşlar ikinci aksesuar olarak Rosa'nın aksesuarı daha dün mü ne geldi? Birkaç gün önce geldi. Haşin Çalılar diye bir aksesuar arkadaşlar. Tera'nın yeni aksesuarı zaten çok çok önceden gelmişti. Poco'nun yeni aksesuarı gelmişti. Ben de bunları ne ara çıkardım bilmiyorum. Dediğim gibi en son gelen aksesuar herhalde Nani ve bir tane daha karakter vardı. Mr. P de olabilir. Dediğim gibi son aksesuarlar da gelmiş olabilir. Şampiyonluk mücadelemiz bitmesine kaç gün kalmış? Ona bakalım. Şampiyonluk mücadelesi arkadaşlar evet düşündüğümüz gibi yarın bitiyor. Ve ayın 23'ünde yeni bir biz Brawl Talk ilk gösterim ya da bir işte ne bileyim ipucu falan filan bekleyebiliriz arkadaşlar. Onun haricinde gelelim Brawl Pass'imize. Brawl Pass'in arkadaşlar sezonun sona ermesine 49 gün 21 saat kaldı. Fakat biz demiştik ki 70 günlük Pass'in yarısı 35 gün. Ve arkadaşlar daha şu anda kaç gün var abi? 14 gün falan var. Yani 2 hafta falan var Pass'in yarılanmasına. Fakat şöyle düşünün arkadaşlar. Mesela sezon bitmesine son günler kala yeni bir güncelleme gelmiyor. Hiçbir şey olmuyor. Sadece bekleme süresi gibi düşünebiliriz. O yüzden PES'imizin tamamen yarılanmasına da gerek yok. Öyle yarıya yaklaşması da arkadaşlar ben şahsen yeteceğini düşünüyorum. Baktığınız zaman şimdi bir de şunları unutmuş olabilirsiniz. Yeni kostümlerimizin arkadaşlar bitiş tarihi bu 0 saniye olarak gözüküyor ama buna bakmayacağız tabii ki de. Mesela arkadaşlar bakın bu dönemsel kostümler. Dönemsel kostümler güncelleme kostümleri demek. Bu güncelleme kostümleri oyundan kaldırıldığı an arkadaşlar yeni bir güncelleme net bir şekilde gelecek. Bakın 7 gün 20 saat yani 8 gün diyor. Şimdi diyeceksiniz ki abi o zaman yeni güncelleme Brawl Talk 8 gün sonra gelecek. Böyle olabilir arkadaşlar ama şimdi şöyle bir şey var. Brawl Talk tam anlamıyla yeni bir güncelleme olmuyor arkadaşlar. Brawl Talk bizlere güncellemenin ön habercisi oluyor. Yani mesela en korku güncellemesinde sanırım yani kostümlere gitmesine 2-3 gün kala Brawl Talk'un geldiğini hatırlıyorum. Yani arkadaşlar muhtemelen 8 güne kadar Brawl Talk'un geleceğinin göstergesi yani. Açıkça söylemek gerekirse bence dediğim gibi videonun başında dedim ya, bir hafta içinde ben Brawl Talk'un yayınlanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü kostümlerin bitmesine 8 gün kalmış, en fazla süren süre Brawl Pass'in süresi. Ondan sonra kostümlerin süresi zaten şampiyonluk mücadelesi de bugün bitiyor. Dediğim gibi arkadaşlar 8 gün içinde ben %99 ihtimalle bir Brawl Talk bekliyorum. Tabii ki bu benim düşüncem. Sizlerin düşüncesi de farklı olabilir. Ama arkadaşlar biliyorsunuz ki bizlere Şubat ayında ya da Mart ayında güncelleme geleceğini net bir şekilde söylememişlerdi. Yani benim dediğim şey aslında birazcık Şubat ayının sonlarına, Mart ayının başlarına doğru geliyor. Eğer Mart ayında gelecekse Mart ayının başlarında olur. Şubat ayında gelecekse de Şubat ayının sonunda olur. Yani birkaç gün sonra Brawl Talk değil de zaten bir hafta sonra neredeyse Mart ayına girmiş oluruz arkadaşlar. Bundan dolayı dediğim gibi kostümlerin bitiş süresine yakın ben Brawl Talk'un yayınlanacağını ya da Brawl Talk hakkında gizemlerin olacağını düşünüyorum. Şimdi gelelim yeni karakterimizin enderliği ne olabilir? Şimdi ben aslında arkadaşlar bu yeni karakterin enderliği hakkında ayrı özel bir teori videosu yapacaktım. Ama bu videoda ben kısacası kendi tahmin ve düşüncelerimi söyleyeyim. İlk öncelikle arkadaşlar ne kadar uzun bir süredir, yaklaşık 1,5 yıldır ender karakter gelmiyor. En son yenen arkadaşlar ender karakter Rosa. Bakın abi en son ender olarak Rosa geldi. Ve onun haricinde Süper Ender de çok uzun süredir gelmiyor. En son yenen Süper Ender Jack herhalde. Onun haricinde arkadaşlar Destansı daha yeni geldi. Zaten Edgar yeni geldi arkadaşlar. Gizemli daha yeni geldi. Efsanevi zaten daha yeni geldi. Kromatik zaten olmayacak da. Ben arkadaşlar bu güncellemede Ender ya da Süper Ender bekliyorum. Ama bazı arkadaşlarımız kupa yolu da olabilir abi. Kupa yolunda da 1,5 yıldır karakter gelmiyor diyebilirsiniz. Ben arkadaşlar kupa yoluna gelir mi gelmez mi? Emz ta bayağı uzun oldu da. Emz arkadaşlar bayağı uzun zaman önce geldi. Belki 10.000 kupaya yeni bir karakter gelebilir arkadaşlar. Ama bilmiyorum, zaten 8.000 kupaya ulaşan bir oyuncu artık oyuna bağlanmıştır diye düşünüyorum. Kupa yolunun amacı Brawl Stars'a oyuncuları alıştırmak. 10.000 kupaya gelirse arkadaşlar bu karakteri çok az kişi alacak. Yani şu anda 10.000 kupa sizin için basit bir kupa olabilir ama oyuncuların arkadaşlar çoğu yani ya da büyük bir kısmı 10.000 kupanın altında. Yani bu yüzden kupa yolu değil de böyle normal sıradan bir enderlik olarak ender, süper ender olabilir. Destansı bayağı fazla destansı var arkadaşlar oyunda. Mesela baktığınız zaman çok fazla destansı olarak görmüyor olabilirsiniz ama arkadaşlar en basitinden Colette bir destansı arkadaşlar. Şu an destansı enderliğinden çıkıyor. Gale bir destansı enderliğinden çıkıyor. Surge de destansı enderliğinden çıkıyor. Hiçbirini bulamadım bu arada. Gördüğünüz gibi destansı olarak çıkıyor ve bu destansların sayesinde artmaya devam edecek yani. O yüzden dediğim gibi artık abi bir ender karakter geleceğini düşünüyorum ben. İnşallah da ender karakter gelir. En yakın zamanda Edgar bizlere ücretsiz olarak verildi ama ender karakter de ücretsiz gibi bir şey olur işte. Yani güzel olur abi. Yeni bir ender karakter gelebilir ve bu ender karakter hangi kimin grubunda olur bilmiyorum. Ama arkadaşlar baktığınız zaman açıkta alan Star Park grubu var. Bir de Albay Raf'ın gemisi grubu var. Bu iki gruptan birine geleceğini düşünüyorum ben şahsen. Albay Raf'ın grubuna gelmez. Daha yeni geldi ama Star Park üçlemesine belki gelebilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani benim düşüncelerim kısacası bu şekilde. Brawl Talk yakın zaman içerisinde geleceğini düşünüyorum. Ya da yeni gizemli fotoğraflar paylaştığı anda belki bu videoyu yüklerken yeni bir gizemli fotoğraf gelecek ve ben bu videoyu yayınlamayacağım. O da olabilir. Neyse arkadaşlar, yakında ben Brawl Talk'un geleceğini düşünüyorum. Ve bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Yanlış çıkan videoları tıklayarak diğer videolara gidebilirsiniz. Buradan da kanalımıza abone olabilirsiniz. Sonraki videolara kadar görüşmek üzere. Kendinize bakın ve bay bay.